Merhaba.
Merhaba.
Üsküdar'dasınız, çarşı içinde.
Evet, Üsküdar Balıkçılar Çarşısı'ndayız. Közde kanat yapıyoruz.
Közde kanat.
Közde kanat, kanatçı pala. Burası, evet.
Kanatçı pala. Bu sizin formülünüz mü?
Bizim derken biz yapıyoruz 4-5 yıldan beri normalde bu işi. Üsküdar'da, yani İstanbul'da pek bulunmayan bir şey. Pek nadir semtlerde bulabilirsiniz. Yani
Mesela normal kanattan ne gibi bir farkı oluyor? Daha mı lezzetli?
normal kanattan bir farkı, biz bunu közün üstünde pişirmiyoruz. Sadece ısıyla pişiriyoruz. Közler ortada yanıyor. Kenarlarda köz yanıyor, ortada dönüyor. Dönerek, yani sistem bu. Soslu, her şekliyle kanadı, bageti, tavuk ürünlerinin hepsi bizde mevcuttur. Hepsi közde.
Mesela neler var? Kanat var.
Kanat var, baget var, tavuk şiş var, yaprak kanat var, bütün tavuk var. Yani sistem budur yani, gayet de güzel. Herkes de memnundur bu konudan.
Yani lezzetini veren kömürün ateşi mi yoksa sizin özel sosunuz mu?
Şimdi hem özel sosumuz hem de közde olan, közde pişen lezzetiyle.
Evet. Mesela sosu ne yapıyoruz biz kanatları ya da butları koymadan önce nasıl bir marinede bulunuyorsunuz? Nasıl bir etleri marine ediyorsunuz?
Şimdi normalde biz zaten bu işte toptancı olduğumuz için toptancısı. Bize gelen ürün günlük geliyor. Sosluyoruz.
Sosta ne var? Zeytinyağı var.
İşte yağıdır, salçasıdır, baharat çeşitleridir. Tabii işte akşamdan sosluyoruz, dinleniyor.
O kadar uzun. Hemen değil yani.
Yok.
Akşamdan sosluyorsunuz.
Tabii dinleniyor. Sabah da böyle servise hazır.
Tavuk seçimi için bir yeriniz var mı?
Biz bu işte toptancı olduğumuz için, patronlarımız toptancısı olduğumuz için ürünlerimiz günlüktür. Biz de mesela işte epic, CP, patronlar bayisi bunların.
Oradan alıyorsunuz.
Evet.
Paket servisiniz var.
Paket servisimiz yakın semtlere, uzak yerlere servisimiz yok.
Yakın yerlere servis yapıyor.
Çünkü biz istiyoruz müşteri gelsin, kendi gözüyle görsün, alsın.
Burada yesin. Evet.
Biz o işi yaptık mesela. Adama gönderiyoruz diyor kurumuş. Gönderiyoruz pişmemiş. Ama gelip burada kendi gözü görerek alıyor, daha içi rahat ediyor.
Peki bu tavuk çevirme diyelim artık buna, değil mi? Kanat çevirme, tavuk çevirme, baget çevirme.
Evet, kanat, közde kanat.
Bunun yanında servis sırasında bir garnitür böyle başka bir şey koyuyor muyuz?
Bulgur pilavı, közlenmiş soğan, kıvırcık havuç karışık salatası. Yanına el lavaşı veriyoruz güzel.
El lavaşı. Onlar burada mı yapılıyor?
Tabii. Dışarıdan geliyor lavaş fırından, evet.
Dışarıdan geliyor. Evet.
Onların pişirme yeri.
Ya bunlar güzel. İşte domatesidir, közlenmiş biberidir, her şeyi mevcuttur yani.
Kışın belki turşu.
Pek nadirdir yani. Şöyle közlenmiş soğan diğer restoranlara da gitsen yoktur yani. Aynı bu kanat gibi onu da pişiriyoruz şişte. Çeviriyoruz. Soğan da çekebilirsin orada.
Evet.
Şey olarak közlenmiş soğan.
Peki onları da çekelim. Bunlar soğumuyor değil mi servise kadar?
Serviste her şey sıcak veriliyor. Közlenmiş soğan, böyle bulgur pilavı.
Oluyor.
Gel burada satalım.